Ayrım üç. Yeşil Kuş, Naki Tezel. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir padişahın güzel bir kızı varmış. Günlerden bir gün zengin bir adamın oğlu padişahtan kızını istemiş. Her iki tarafta iyice görüşüp konuştuktan sonra padişah zengin adamın oğlunu damatlığa kabul etmiş. Bir zaman sonra kırk gün iki kırk gece düğün yapılmış, iki genç evlenmişler. Evlendikleri gece delikanlı kızın kendisini sevip sevmediğini anlamak için bir deneme yapmış. Bir altın tabağın içine beyaz üzüm, bir gümüş tabağın içine de kara üzüm koyarak karısına getirmiş. Demiş ki, ey padişah kızı, söyle bakalım bu üzümlerin hangisinin tabağına uygun düştü? Hiç beklemediği bir soru ile karşılaşan padişah kızı tabaklara şöyle bir baktıktan sonra gümüş tabak içinde kara üzüm daha güzel görünür cevabını vermiş. Delikanlı bu cevabı beklemediği için birden köpürmüş. Demek sen beni değil de kapın, kapımdaki Arap uşağı sevdin ha? Kocasının bu sözü karşısında şaşkına dönen kız kendisini haklı olarak savunmaya hazırlanırken daha fena bir şeyle karşılaşmış. Kocası eline geçirdiği bir sopa ile üzerine doğru geliyormuş. Kendisini korumak için odanın bir köşesine kaçmışsa da delikanlı hemen arkasından yetişerek onu yakalamış. Dövmeye başlamış. Tam kırk sopa vurarak zavallı kızı adeta hasta etmiş. Bir gün öyle, bir iki gün böyle, kırk gündür kız kocasından her gün kırk sopa yiyormuş. Biz bırakalım da bunları bu hallerinde, o civarda fakir bir koca karının oğlu varmış. Oğlan bir gün kazandığı parayla bir top bez alıp anasına getirerek, ana demiş, bu bezden bana birkaç tane gömlek yap ama gömlekleri hiç tasası olmayan bir insana kestir ki ben de hiç tasa çekmeden onları giyeyim. Daha geçenlerde evlenen padişahın kızı var demiş. Ondan tasasız kim olabilir ki? Ben hemen ona gidiyorum oğlum. Oğlan iyi buldun ana demiş. Hem padişah kızı hem zengin bir eve gelin gitti. Elbette ondan tasasız kimse bulamayız. Kadın hazırlanmış, koltuğuna bir top bezi alarak yola çıkmış. Sevinerek gitmeye başlamış. Çok geçmeden zengin adamın köşküne varmış. Kapıyı hizmetçiler açmışlar. O sırada adam evde olmadığı için kadının gelinine yanına çıkarmışlar. Yediği dayaklardan her tarafı çürük içinde kalan, kemiklerinin sızısından yerinde güç oturabilen kız halini belli etmemeye çalışarak buyurun teyzeciğim demiş. Bir dediğiniz mi var? Karı, koca karı padişah kızının kendisine güler yüzle karşıladığını görünce içi ferahlamış, konuşmaya başlamış. Eh evladım, sakın seni böyle sabah sabah rahatsız ettiğim için gücenme. Benim bir oğlum var, kazandığı parayla şu top bezi alıp gelmiş. Gömlek istiyor ama tasasız bir kimseye kestir de ben de tasasız giyineyim diyor. Düşündüm taşındım da sizden daha tasasız kim olabilir? Bezi alıp geldim. Güzel ellerinizle oğluma birkaç gömlek keserseniz memnun olurum. Koca karının sözlerini dikkatle dinleyen kız kendi kendine şöyle bir düşündükten sonra teyzeciğim demiş. Dünyada tasasız insan yoktur ki ben de tasasız olayım. Sana ben tasamı anlatmaya başlasam inanmazsın. Onun için bu gece benim misafirim ol, seni odamdaki dolapta saklayayım. Benim ne büyük bir tasam olduğunu o zaman anlarsın.
Koca karı padişah kızının da tasası olduğunu öğrenince ne diyeceğini bilememiş. O gece orada kalıp kızın tasasını öğrenmeye karar vermiş. Kız misafirine yemek yedirdikten sonra onu kimseye göstermeden odasındaki dolaplardan en büyüğüne saklamış. Akşam olunca zengin adamın oğlu gelmiş. Sen beni sevmedin de kabımdaki Arap uşağı sevdin ha diyerek elindeki sopa ile kızı dövmeye başlamış. Kırk sopa vurduktan sonra çıkıp gitmiş. Zavallı kızın bağırmasına inlemesine dayanamayan koca karı dolaptan çıkarak kızın vücuduna ilaç sürmüş. Sabaha kadar onun acısını paylaşmış. Gün ışırken bezini koltuğuna aldığı gibi kestirmeden evine dönmüş. Annesini merak eden oğlan nerede kaldın ana demiş. Koca karı gördüklerini bir bir oğluna anlatmış. Oğlan da padişah kızının tasasına üzülmüş. Anasına demiş ki ana ben eski gömleklerle gezsem de olur ama padişah kızını tasadan kurtarmak lazım. Şimdi sen git ona. Kocası bu akşam gene onu dövmeye gelince ne seni seviyorum ne de Arap'ı, yeşil kuşların dedesini seviyorum desin. Adam evden çıkarak yeşil kuşların dedesini aramaya gider. Kız ondan sonra kurtulacak, üzülmesin. Koca karı oğlundan bu aklı alınca durmadan yola düşüp padişah kızının yanına gitmiş. Oğlundan öğrendiklerini ona tekrar etmiş. Sonra evine dönmüş. Akşam olunca adam gene gelmiş. Karısını dövmeye hazırlanırken o ne seni seviyorum ne de Arap'ı demiş. Sen ben yeşil kuşların dedesini seviyorum. Kız öyle deyince adam duralamış. Yeşil kuşların dedesi acaba nerede, gidip onu bulayım diyerek düşünerek yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, altı ay bir düz güz gitmiş, bir çayıra varmış. Orada kocaman bir konak görmüş. Yanına giderek uşaklarla konuşmuş. Atını bir ahıra bağlayarak yukarıya çıkmış, önüne bir kapı rastlamış. Biraz sonra kapı kendi kendine açılınca kendisini büyük bir odada bulmuş. Burası odadan çok hiç kimsenin girmediği bir orman ortasında bir bahçeye benziyormuş. Her tarafta ağaçlar, çiçekler, çalılar varmış. Her ağacın altında, her çiçeğin üstünde, her çalının dibinde birçok hem de pek güzel yeşil kuş varmış. Odanın en sonunda bir ağaç kabuğunda da uzun beyaz sakallı bir ihtiyar oturuyor, kuşlara bir şeyler öğretiyormuş. Delikanlı selam verip yürümeye başlamış. Yeşil kuşların dedesi delikanlının selamını alarak yeri göstermiş. Yeşil kuşların dedesi söyle bakalım evlat demiş, buralarda işin ne senin? İhtiyar gelen misafire böyle seslenince kuşların hepsi susup yeni gelene bakmışlar. Onun vereceği cevabı beklemişler. Delikanlı derdini anlatmaya başlamış. Ben bir padişah kızıyla evlendim. Evlendiğimiz gece bir altın tabağa beyaz üzüm, bir gümüş tabağa da siyah üzüm koyarak onların hangisine uygun düştüğünü sordum. Gümüş tabağa siyah üzüm daha uygun demesin mi? O zaman anladım ki kız beni değil, kabımdaki Arap uşağı seviyor. Ben de ona her gün kırk değnek vurmaya başladım. Kırk gündür hep böyle dövmekteyim. Son günü bana ne seni seviyorum ne Arap'ı, ben yeşil kuşların dedesini seviyorum dedi. Ben de onun için seni almaya geldim.
Yeşil kuşların dedesi oğlum demiş, daha daha söyleyeceğin var mı? Delikanlı var demiş, bu kadar. Hayır demiş, bu kadar. Bu sefer dede oğlum sen haksızsın demiş. Karının hiç kabahati yok. Sen fikrini sormuşsun, o da söylemiş. Onun sözünde mana çıkmaz ki. Hem senin karın gül gibi bir kadındır, onun kıymetini bilmemişsin. Bak ben sana başımdan geçenleri anlatayım. Da o zaman dünyanın ne kadar kadınlar varmış öğren. Vakti zamanında ben okumuş, sözü sohbeti yerinde, pişirdiği yenir, diktiği giyilir bir kadınla evlenmiştim. Her akşam ben filan komşuya gidiyorum diyerek çıkar, sabaha kadar gelmezdi. Bir gün öyle, bir iki gün böyle baktım ki olacak gibi değil. Nihayet gittiği yeri öğrenmek için bir akşam ben de arkasından çıkarak peşine takıldım. Az gittik, uz gittik, çok geçmeden bir kayanın önünde durduk. O beni görmüyordu, birdenbire yarım kayam yarıl diye seslendi. Kayalar yarılmaz mı? O hemen içeri girdi. Ben dışarıda kaldım. Çaresini bulamayınca eve dönüp yattım. O sabaha karşı eve geldi. O akşam ben yanıma bir yiyecek torbası ile bir kılıç alarak gene belli etmeden karımın arkasına takıldım. Yoldan ona görünmeden önce geçip kayanın yanına vardım. Bir köşeye gizlendim. Yarıl kayam yarıl dedi. Kaya yarıldı. Ben ondan evvel içeriye girdim. O da arkamdan girdi. Baktım zayıf bir ışık var. Görünmemek için bir köşeye çekildim. Karım inleyerek o ışığın yanına gitti. Çok geçmeden onun yanına bir Arap gelmez mi? Bu Arap'ın bir dudağı yerde, bir dudağı gökteydi. Bizim kadın onun yanına yaklaşarak, aman beyim, canım beyim, sakın bana darılma, bizim herifin uyutamadım da onun için geç kaldım diye dil dökmeye başlamaz mı? Ondan sonra eğlenmeye koyuldular. İyice yorulunca yatıp uyudular. Ben o zaman yanlarına giderek bir kılıç vuruşta Arap'ın kellesini kopardım. Torbaya koyup kayanın açıldığı yere gelerek yarıl kayam yarıl dedim. Kaya yarıldı. Beklemeye başladım. Sabaha karşı bizim kadın uyandı. Yanındaki Arap'ın kafasının kesilip götürüldüğünü görünce hem korktu hem de üzüldü. Kendi kendine bizim herif olmasa burada kalır, Arap için yas tutardım demez mi? Kan beynime sıçradı. Fakat yerimden kımıldamadım. O yanıma kadar geldi. Beni görmüyor muydu? Yarıl kayam yarıl dedi. Kaya yarıldı. Ben ondan önce çıkarak eve geldim. Yatağıma yattım. O da biraz sonra yanıma geldi. Ertesi sabah kalktığı zaman bana benim kırk gün kırk gece yasım var. Beni bekleme gidiyorum deyince fena halde kızdım. Hemen torbalı, torbayı alarak baş aşağı ettim. Arap'ın kafası odanın ortasına pat diye düşünce benim kadının gözleri yerinden fırladı. Yere eğildi. Arap'ın başını eline alır almaz o anda bir eşek oldu. Bir gözünde yaş, bir gözünden kan akmaya başladı. Tutup onu ahıra götürdüm, bağladım. Şimdi orada. İşte oğlum benim başıma da bunlar geldi. Yeşil kuşların dedesi sözlerini bitirince delikanlı düşünmeye dalmış, dedesinin başına gelenleri öğrendikten sonra kendisinin haksız olduğunu daha iyi anlamış. Fakat oradaki yeşil kuşları merak eden delikanlı dedeye sormuş. Dede bu kuşları niçin burada topladın?
Yeşil kuşların dedesi demiş ki, oğlum bu kuşların her biri bir insandır. Hem de tasalı insanlar. Dünyanın neresinde haksızlık görmüş, kederli tasalı insan varsa haber alır almaz yeşil bir kuşa haline sokarak onları buraya getirir. Kendime evlat edinir. Her gün güzel sözlerle tasalarını, kederlerini gidermeye çalışırım. Anladın mı şimdi? Delikanlı anladım dede demiş. Sen de ne iyi insansın. Dede cevap vererek sen de iyi olmaya çalış yavrum demiş. Delikanlı dedenin bu sözü üzerine karısının kendisini niçin buraya gönderdiğini daha iyi anlamış. Allah'a ısmarladık diyerek ondan ayrılacağı sırada yeşil kuşların dedesi buna bir çiçek uzatarak al bu çiçeği demiş. Kalbin sana kırık olan karına ver. Başını taksın, tasadan kederden kurtulacaksın. Delikanlı çiçeği alarak ondan ayrılmış. Altın atına binerek yola koyulmuş. Dere tepe düz, gece gündüz giderek evine varmış. Karısının yanına çıkarak yeşil kuşların dedesini gönderdiği çiçeği ona vermiş, başına takmasını söylemiş. Kız sevinçle çiçeği alarak başına takmış. Fakat o ne? Çiçeği eline alır almaz ortadan kaybolan karısını arayan delikanlı bir de ne görmüş? Karısı yeşil bir kuş olmuş, pencereden dışarı uçmuyor mu? Pencereyi kapayıp karısını kaçırmamak için koşmuş ama yetişememiş. Kuş uçup gitmiş. Delikanlı karısına kırk gün haksız yere dayak atmakla ne kadar suçlu olduğunu, onun elinden kaçırmakla daha iyi anlamış ama eve getirmek için yeşil kuşların memleketine gitmenin de faydası olduğunu düşünerek kaderine razı olmuş. Hatasını anlamış, bir daha da haksızlık yapmamaya karar vermiş.